dokuz Haziran iki bin yirmi iki Osmaniye Kadirli Azaplı mevkiindeyiz.
Evet.
Yanımızda Hacı Demirci.
Hacı Demirci.
Bu sene mısır tarlalarında rekor gübre, yaprak gübresini uyguladılar.
Evet. Evet.
Hacı abi, öncelikle ne zaman ekim tarihi, uygulama tarihimiz, kısaca bunlardan bahsedelim.
Hı. Şimdi Oğuzhan Bey şöyle, biz bunu, bu mısırı bu sene e, her zamanki ektiğimiz tarih Şubat on on beş arasında her yıl ekeriz.
Hı hı. Evet.
Bu yılda Şubat on gibi ektik ama ondan sonra mısırımızı don vurdu.
Don vurdu. Tekrar bozup.
Mısırı tam kırk gün bekledik. kırk gün, kırk beş gün bekledik. Acaba olur mu, düzelir mi diye. Ondan sonra mısırımızı bozmaya karar verdik. Tam kırk beş gün sonra. Tabii bir tekrar bozunca tekrar gübre de atamadık. Maliyetler iki katına çıkar diye.
Tabii.
Bu sefer mısır çıktı. Bir karış olduktan sonra rengi bozuldu, bilmem ne yaptı derken biz de bu sefer yaprak gübresi arayışına girdik.
Bunun, bunun özür dilerim, çeşit neydi burada ki şu an?
Yapraktan verelim diye. L G'nin doksan beş çeşidi bu.
L G'nin doksan beş çeşidi.
otuz altı yüz doksan beş çeşidi.
Hı hı. Araştırıyoruz sonra.
Evet. Sonra rekor gübreyi benim biraderim YouTube'da izlemiş.
Hı hı.
Rekor gübreyi.
İnternet kanalımızda.
Evet. Neyse bizim birader de bana çok ısrar etti. Abi at, abi at. Neyse dedi ki, ben de dedim ki sen bir at görelim de ondan sonra dedim.
Hı hı.
Biraderim internet yoluyla getirttirdi rekor gübreyi.
Evet.
Sıktı. üç beş gün sonra gittiğimizde gerçekten bir düzelme gördük. Sonra ben de üç yüz dönümlük bir e, rekor gübre getirttirdim. Ben de sıktım.
Hı hı. Siz de sıktınız.
dört beş gün sonra gittiğimde böyle yaprakları dikmiş vaziyette. Sonra ortasından böyle üç beş yeni yaprak vermiş.
Hı hı.
üç beş gün sonra gittiğimde evet çok güzel bir böyle üstten baktığın zaman kirpi gibi gözüküyor.
Renk koyuluğu.
Güzel.
Evet.
Dedim ki tamam, biz bu işi kurtaracağız. on, ben biraz geç kalmıştım ama on bir on iki yaprakta sıktım.
Hı hı.
Derken bir daha sıkabilir miyim dedim ama arkadaşlar artık püskülden sonra filan dediler.
Evet. Şimdi Hacı abi burada e, normal gübreleme ne kadar yaptınız?
Sıkarsınız dediler. Ha.
Alt taban ve üst.
Normal gübreleme, taban gübreyi biz kırk beş elli kilo attık.
Hı hı.
Ee, üstüne de bir elli beş altmış kilo civarı üre verdik ama onu bir o peyderpey bölüyoruz atarken on beşer kilo, yirmi kilo böyle e, makine en son haddinde bir yirmi beş otuz kilo da attık, bıraktık.
Üre verdiniz. Hı hı. Parçalı verdiniz. Bıraktınız.
Bıraktık, evet.
Şimdi sonuç itibariyle ne söyleyebiliriz? Bu yapmış olduğunuz uygulamadan sonra gelişimi, şu an sömek tutumu vesairesi.
Valla şimdi sonuç itibariyle heh, şimdi bu sene Oğuzhan Bey, bu sene mısır senesi oldu.
Hı hı.
Ee, ama sizin yaprak gübrenin de şey hakkını inkar edemem.
Evet.
Aha, bakın yani bak.
Şöyle gösterelim.
Şimdi gelin. Şu cırnaklara bakın bakın. Bu L G'nin otuz, otuz altı yüz doksan beş serisi, bu fazla fazla böyle beden de yapmaz.
Karşıya göster.
Ama biz bunu bir de on üç buçuk santime ektik.
Şu içeri doğru da.
Sık ektik biraz deneyelim diye.
Şu, şu içeri de gösterelim. Şu çırnakları. Az daha gidelim.
Sık ektik. Bak maşallah bedene bakın. Normalde çok güzel. Evet. Bak mısırın attığı cırnaklara bakın.
Evet.
on numara. Bundan sonra yani rekoru kullanacağız Allah izin verirse Oğuzhan Bey.
İnşallah. Allah sağlık ömür verdikten sonra.
He. Bir de biz bu iki uygulama yapılırmış on iki yaprağa kadar, on yaprağa kadar.
Şimdi biz normalde dört altı yaprak arası bir birinci bir yirmi gün sonra yani gelişim olup da sekiz yaprağa geldiği zaman ya da on yaprak gibi bir uygulama daha tavsiye ediyoruz.
Evet. Hı. Evet. Heh. Heh. İşte, işte onu da yapabilseydik Oğuzhan Bey biz.
Minimum iki kere diyoruz. Ee, tabii ilk yıl için, ilk yıl için olduğundan dolayı sizin de e, bilginiz olmadığı için bir de e, bahsettiğiniz gibi kırk gün kırk beş gün bir gecikme var.
Yapamadık, geç kaldık. Heh. Hı hı. Heh. Evet.
Zaman kaybı var.
Heh.
E, artı yani e, ürünü de tanımadığınız için belki de bir tereddüt de duyuyor olabilirdiniz.
Evet. Evet.
Ama nedir sonuç baktığımız zaman boylanması şu an e, şeye başlıyor. Sömek tutumu vesairesi, yaprak genişliği, canlı, her şey mükemmel gözüküyor.
Evet, evet. Evet. Güzel.
İnşallah.
Zaten bayiniz de bana söyledi.
Hı hı.
Bayinizin malı teslim almaya gittiğimde bayiniz dedi ki çok iddialı bir şekilde artık dedi Hacı Bey her sene görüşeceğiz.
Hı hı. Evet.
Abi dedim yani adam dedim ki malına güveniyor.
Bu kadar net diyorsun. Emin yani.
İnşallah abi inşallah her sene görüşeceğiz dedim yani.
Hmm.
İnşallah iyi olur her sene görüşelim dedim. Ha.
Ee, Hacı abi, tavsiye eder misiniz ürünü?
He. Vallahi ben bu sene şimdi bakın ben çiftçi çiftçi çiftçiyim.
Mısır üreticilerine.
Çiftçinin e, emeğini de terini de biliyorum.
Hı hı.
Parasının da öyle e, şey boşa gitmesini hiç istemem. Çünkü ben de çiftçiyim.
Doğru.
Çünkü emek var yani.
Tabii ki hem emek hem zaman, bir ömür harcıyorsun.
Ha. Ama kardeşim ben attım. Ben memnunum.
Hı hı.
Bakın mısıra. Bakın şu mısırı da göstereyim size. Yani bu mısır tam kırk gün önce ekildi yani buradan.
Bu bir ay önce ekilmiş. kırk gün öncesi.
Ha. Bu mısır tam kırk gün önce ekildi.
Şöyle duralım. Şimdi şuradan mesela bizi alttan yukarı doğru boyu şöyle.
Ha. Ha. Evet.
Boyu üstümüzden mısırın üstüne geldiği yere kadar gösterin.
Ha. Ha.
Yani orası da o şekilde.
Evet. Ha. Evet.
Arasında kırk gün var.
Evet. Ki bu on üç buçuğa ekildi, bu on dört buçuğa ekildi.
Hı hı.
kırk gün daha yaşlı bu mısır.
Daha yaşlı.
Bizimki daha geç ekildi yani bozduğumuz için.
Daha geç ekildi. Hı hı.
Evet.
Ee,
Tekrardan bir biz buraya otuz kilo aslında taban gübresi vermemiz lazımdı. kırk gün kırk beş gün sonra ekiyoruz biz bunu.
evet. Hı hı.
Ama veremedik maliyetler yüksek diye.
Veremediniz. Maliyetten kaynaklı.
Evet. Ne yaptık? Yaprak gübresine yöneldik.
Şimdi rekor gübre yaprak gübresini verdiniz.
Sıvı gübreye. Heh. Heh, rekoru sıktık.
Ee,
İşte mükemmel ya, bence mükemmel yani şu an şu mısır.
Hacı abi biz teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Tarlanızı gezdirdiniz, görüşlerinizi paylaştınız.
Evet, teşekkür ederiz.
İnşallah hasatta da sizden rakamları alacağız.
Heh.
Ee, mutlaka size para kazandırabileceğimizi düşünüyoruz. Ee, yaptığımız iş gereği bayimizin de size davranışı zaten bunu mutlaka ispatlamıştır.
İnşallah kardeşim.
Her sene görüşeceğiz diye.
Evet, İnşallah.
Size bir yıl önceden e, randevu vermiş.
Adam iddialı görüş söyledi yani konuştu.
Ee, Oktay Bey, Oktay Bey'e de buradan selam gönderelim. Osmaniye Merkez Bayimiz.
Evet, Oktay Bey'e de selam olsun.
Ee, biz teşekkür ederiz.
Evet, tamam. Biz de teşekkür ederiz Oğuzhan Bey.
Ee, bol bereketli hasatlar olsun. Buradan Türkiye'deki tüm mısır üreticilerine selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet. Selam olsun bütün çiftçilere.